Uzman Coin'den herkese merhaba. Bugün 24 Ekim Salı. Kriptoya dair önemli haber başlıkları şöyle. BlackRock'ın spot Bitcoin ETF onayının yakın olduğunu gösteren işaretlere bir yenisi daha eklendi. Bloomberg'ün ETF analisti Eric Balchunas, BlackRock ETF'inin Nasdaq için takas işlemlerini gerçekleştiren DTCC'de listelendiğini duyurdu. Dün yaşanan gelişme henüz başvurunun onaylandığı anlamına gelmiyor. Bununla birlikte Balchunas, bunun onayının kesin ya da yakın olduğuna dair büyük bir işaret olduğunu vurguladı. Bitcoin'de birbiri ardına büyük yükselişler yaşanıyor. Bir numaralı kripto para önce 30 bin ve ardından hızlı bir şekilde 35 bin doları aştı. Bitcoin'deki yükselişin en önemli nedeni dün akşam BlackRock'ın spot ETF'inin DTCC'de listelenmesi oldu. Bu gelişmenin ardından ETF konusunda artan iyimserlik Bitcoin fiyatının da yükselmesini sağladı. Dünyada oldukça popüler olan ETF'lerin en büyük ilk onunun yönetimi altındaki varlıklar 1 trilyon doları aşıyor. Bir Bitcoin ETF'inin onaylanması halinde Bitcoin de bu pazardan pay almış olacak. Bunun da fiyata önemli bir etkisi olacağı düşünülüyor. ABD'deki 13 temyiz mahkemesinden biri olan DC Circuit, Grayscale davasında SEC aleyhine çıkan kararı onayladı ve süreci resmen başlatmış oldu. ABD Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu SEC, mahkemenin kararı doğrultusunda Grayscale şirketine verdiği red cevabını yeniden gözden geçirecek. Uzmanlarsa kurumun GBTC hisselerine bu kez onay vereceğini belirtiyor. Hatırlanacağı üzere Grayscale'ın GBTC hisselerinin ETF'lere dönüştürülmesi talebi geçen sene Haziran ayında SEC tarafından reddedilmişti. Red kararının verildiği günse Grayscale şirketi bir devlet kurumu olan SEC'yi dava etmişti. Güney Kore'nin en büyük borsası olan Upbit, sıfır bilgi kanıtı üzerinde çalışan blok zinciri coin'i Mina'yı listeledi. Kore wonu paritesinde listelenen Mina'da %65'ten fazla yükseliş olurken fiyat 0.69 doların üzerine çıktı. Uzak Doğu kripto para yatırımcılarının kullandığı borsalardan biri olan OKEx'teki Mina fiyatı ise Binance'in %25 üzerinde yer aldı. Mina, Bitcoin paritesinde de yine %50'den fazla yükseldi.